Elhamdülillahillezî cealena minel muslimin. <clears throat> Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri Müslümanlardan kıldı. Ulaike humul vârithûn ellezîne yerisûnel firdevs hum fîhâ hâlidûn. Firdevs cennetlerine temelli bir şekilde varis olacaklardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Rabbim cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Bu üzerimizdeki grip hastalığını ve yaklaşan şu su kıtlığını Rabbim bertaraf eylesin. Bizleri kendi canibinden bereketlendirsin inşallah. Ama ve lakin her zaman söylüyorum, şu yaşananlar, önce salgınlar başladı, efendim savaşlar, bunlar hep neyin habercisi? Kıyamet alametlerinin habercisidir. Biz her zaman şöyle dua edeceğiz. Ya Rabbi, memleketimizi, çoluk çocuğumuzu, ailemizi, vatanımızı, devletimizi ve bütün biladı İslam'ı yaklaşan kıyamet fitnelerinden sen muhafaza eyle. Böyle dua edeceğiz. Çok dua edeceğiz. Özellikle seher vakitlerinde kalkabilen varsa seher vakitlerinde, çünkü Cenab-ı Hak, bakın, duanın kabul olacağı vakitler var. وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Seher vakitlerinde onlar diyor, benim has müttaki kullarım istiğfarı çekerler, çok çekerler. Eski evliyalar sabah namazına yakın o seher vakitlerinde için için ağlarlar. Gizli gizli böyle ağlarlar, istiğfar ederler. Onların hürmetine Cenab-ı Hak gelecek belaları durdurur. İşte biz de seher vakitlerinde. Çünkü Cenab-ı Hak semaya, yakın semaya tecelli ediyor. Rahmetiyle tecelli ediyor. Her gece, bakın her gece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Cenab-ı Hak istisnasız her gece yakın semaya tecelli ederek şöyle diyor.
Yok mu hastalığına şifa isteyen, şifa vereyim. Yok mu borcunu ödemek isteyen, edasını vereyim, nasip edeyim. Yok mu şunu isteyen, yok mu bunu isteyen, istiğfar eden. Ta diyor şafak vakti sökene kadar Cenab-ı Hak böyle semaya tecelli ederek duaları kabul eder. Duaların kabul olacağı vakitler var. Hani biz diyoruz ya eşref saatleri. Hatta öyle vakitler var ki beddua etsen beddua da geçerli. Bak şimdi buradan tiyoyu aldım da ben falancaya beddua edeyim demeyin. Aman ha, dikkat edin. Öyle vakitler var ki diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem وَيَدْعُ الْاِنْسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ. Bazen diyor insanoğlu kendi şerrine dua eder. Kendi şerrine. Allah Allah. Bazen oğluna kızar, çocuğuna kızar. Allah belanı versinler. O gün içinde Allah muhafaza etsin, çocuk vefat eder gider. Kendi malına mülküne bazen beddua eder. O saate denk geldi mi eşref saati. Kabul olunacak vakitler var buyuruyor Peygamber Efendimiz. O yüzden o saatlere dikkat edelim. Beddua etmeyelim. Kendi malına, kendi çoluk çocuğuna, evladına beddua olmaz. Beddua mümine yaraşmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beddua, çünkü beddua nedir? Ağızdan çıktığı vakit diyor, muhataba gider. Bak, muhataba gider. Eğer o kişi, mesela diyelim ki senin kiracın, bu zamanlarda çok böyle kavgalar oluyor değil mi? Allah sonumuzu hayır eylesin. Bak, bu konuya girmek istemiyorum ama maalesef böyle de durumlar yaşanıyor. Televizyonlarda görüyoruz. Eğer diyor muhatabın da o bedduayı hak edecek bir durum yoksa diyor beddua göğe çıkar. Orada da yer yok. Sağa gider. Yok. Sola gider. Yok. Döner kendisine diyor. Bakın. Bedduayı hak etme. Çünkü bir yere gidecek o. Her duanın, her bedduanın gittiği bir yer var. O yüzden dua ettim kabul olmadı demeyin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dua ettim kabul olmadı demediğiniz müddetçe duanız kabul olur. Bakın hadis-i şerif. Dua ettim de kabul olmadı demediğiniz müddetçe duanız kabul olur. Hocam yıllardır bekliyorum. Cenab-ı Hak her duaya icabet ediyor. Her duaya. Ama Üç şey veriyor. Üç şeyden bir tanesi veriyor Cenab-ı Hak. Bir, ya duasını kabul ediyor. Duasını kabul ediyor, veriyor. Ya da o dua onun için hayır olmadığından onu vermiyor, ahiretine saklıyor. Ahirette verecek onu. Ya da diyor, üçüncü olarak günahlarından bir kısmını affeder. Yani her duaya Cenab-ı Hak icabet ediyor. Yeter ki kabul olmadı deme. Dua böyle. İstecib duaena bil hayr. <clears throat> Rabbimizden hayırlı dualar ediyoruz Rabbimize. Hayırlı şeyleri isteyelim. Bak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, her şeyde hayırlısını istemek kişinin İslam'ının güzelliğindendir. Her şeyde hayırlısını istemek. Ya Rabbi falanca şeyi istiyorum ama aklımda hayırlıysa nasip eyle ya Rabbi. Şerse istemiyorum ya Rabbi. Bakın Peygamber Efendimiz'e biri geliyor. İsmi Salebe. Salebe bin Ensari. Diyor ki ya Resulallah bana dua et de ben zengin olayım. Peygamber Efendimiz diyor ki ey Salebe sen hayırlı olanı iste. Ya Resulallah ben zengin olmak istiyorum. Ey Salebe sen hayırlı olanı iste. Ya Resulallah ben zengin olmak istiyorum. Bana bir dua et. Peygamber Efendimiz dua ettiği zaman geri çevrilir mi? Peygamber Efendimiz elini kaldırıyor mübarek ellerini. Ya Rabbi diyor Salebe'yi zengin eyle. Bak şimdi ne oluyor? Bazen bu hadis-i şerif aklıma geldiği zaman hani piyangocular var ya, milli piyangodan şu kadar kazanan, bu kadar trilyonlar kazanan. Çoğu ne oluyor? Helak oluyor değil mi? İbreti alem işte. Çünkü neden? Çünkü neden? Başkasının malına çökmek, o mal ona hayır getirmez. Ya biz nereden başlayıp neyi nasıl düzeltelim? Geçen günlerde bir video seyrettim. Adam birine röportaj yapılıyor. Diyor ki ben, ya diyor şimdi bu kadar insan diyor piyango sırasına girmiş. Bu kadar insan diyor şimdi haram mı işliyor diyor. Çok enteresan. Yani kişilerin çokluğu o işi haram olmaktan çıkarıyor mu? Ve in tuti' eksera men fil ardı yudilluke an sebilillah. Cenab-ı Hak diyor ki yeryüzündeki insanların çoğuna uyarsan diyor seni yoldan çıkarırlar. Yani çokluk olduğu zaman, kesret olduğu zaman o iş helale mi dönüyor? Muhterem cemaat.
Piyango almak şu demek. Bakın manasını söylüyorum size. Piyango almak şu demek. Ben falanca şahıs rahat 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 başkasının kazancını yiyebilirim. Manası bu oldu. Başka bir manası var mı? Diyor ki ya diyor olmaz ki ama diyor bu kadar insan içinde diyor. Yani onu alın teri olarak şimdi o soğukta beklemeyi falan alın teri olarak kabul ediyor. Nereden başlayıp neyi nasıl düzeltelim? Evet, konumuza geri dönelim. Salebe bin Ensari geliyor gidiyor, dua istiyor. Peygamber Efendimiz dua ediyor. Salebe bir zengin oluyor. Davarları, işte koyunlar artıyor, artıyor, arttıkça artıyor. Bu sefer namazlara gelememeye başlıyor. Namazlara gelemiyor tabii. Çünkü işi yoğun. Yoğun olduğu zaman devamlı koyunların başında duracak. <clears throat>
Malı bürümüş olur.
Efendim?
Malını bürümüş olur.
İşte mal arttıkça Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten öyle buyuruyor. Bir vadi dolusu altını olsa kişinin ikincisini de ister. İnsanoğlu böyledir. Onun diyor gözünü toprak doyurur diyor. İşte hani gözünü toprak doyursun diyoruz ya. Nereden geliyormuş? Hadis-i şeriften geliyormuş değil mi? Gerçi hadis-i şerifte karnını toprak doyursun diyor da biz o şekilde çeviriyoruz. Ve bu kişi Salebe bin Ensari o kadar çok malı mülkü artıyor ki sonunda Medine'den ayrılmak zorunda kalıyor. Bir vadiye geçiyor. Büyük bir efendim çiftlik kuruyor. Orada hayvanların böyle gittikçe de artıyor. Arttıkça artıyor. Çünkü peygamber duası almış bir defa. Cenab-ı Hak deneyecek ya. Zekat ayeti geliyor. Ve akimus salate ve atuz zekâh. Zekat ayeti geldiği zaman zekat dinimizde farz mı, vacip mi, sünnet mi? Sesi duyun. Farz. Ne yapacağız? Zenginden alıp fakire vereceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekat memurunu gönderiyor kabilelere. Bu Salebe bin Ensari'ye de zekat memuru geliyor. Ve diyor ki zekat ayeti geldi, durum bu. Olmaz. Bunlar diyor ben kazandım. Ben kendim kazandım. Ben veremem. Ve zekat memuru dönüyor geliyor geriye. Peygamber Efendimiz tabii yazıklar oldu Salebe'ye diyor. Yazıklar oldu. Eyvah, helak oldu. Zekat memuru dönüp gidince Salebe bin Ensari'nin kızı diyor ki baba sen ne yaptın diyor. Peygamber Efendimiz diyor göndermişti zekat memurunu. Sen diyor kabul etmedin diyor.
Adamın aklı başına geliyor. Hemen koşa koşa Medine'ye geliyor. Peygamber Efendimiz'in sohbetine katılıyor. Peygamber Efendimiz'e ya Resulallah diyor, ben diyor. Peygamber Efendimiz yüzünü çeviriyor. Ne demek bu? Peygamber Efendimiz'in yüzünü çevirmesi ne demek? Allah muhafaza etsin bizleri. Şefaatinden mahrum eylemesin. Bakın ne kadar önemli bir şey. Peygamber Efendimiz'in kabul etmediği birisi. Rabbim ümmetinden hakiki ümmeti olabilmeyi nasip eylesin. Zekatını kabul etmiyor Peygamber Efendimiz. Etmiyor. Peygamber Efendimiz'in vefatından sonra Hazreti Ebubekir başa geçtiği zaman ona zekatını getiriyor. Diyor ki Peygamberimizin almadığını ben de alamam diyor. Ya işte böyle. Ve Hazreti Ebubekir'in vefatından sonra bu sefer Hazreti Ömer'in hilafetinde zekatını ona getiriyor. O da diyor ki onların almadığını ben hiç almam diyor. Ben kabul edemem diyor. İşte demek ki <clears throat> biz müminler olarak her bir hususta hayırlısını isteyeceğiz. Bakın Cenab-ı Hak ne buyuruyor? وَعَسَىٰ أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. Sizin diyor kerih gördüğünüz bir şeyde, istemediğiniz bir şeyde bir hayır vardır. Ey kullarım siz bilmezsiniz. Vallahi يَعْلَمُ مَا أَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Siz bilmezsiniz, ben bilirim. Siz bana uyun. Emirlerime uyun, ittiba edin. وَعَسَىٰ أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. Sevdiğiniz, istediğiniz bir şeyde de sizin için şer vardır belki. Bilemezsiniz ey kullarım. Bana tabi olun, benim emrime muhalefet etmeyin, tabi olun, rahat edin. Bu güzel değil mi? He, biz mümin olarak şunu isteyeceğiz. Ya Rabbi, hayatım, mematım, zenginlik, fakirlik, hastalık, mihnet, meşakkat, sağlık, sıhhat, afiyet, Ya Rabbi hayırlısı nasip eyle. Peygamber Efendimizin güzel bir duası var. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiye fid dünya vel ahire. Ya Rabbi dünyada da ahirette de bizlere iyilikler, güzellikler nasip eyle. Bakın Peygamber Efendimiz'e diyorlar ki ya Resulallah siz ne kadar çok dua ediyorsunuz. Hangi birine yetişeceğiz? Şaşırdık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepimizin bildiği duayı öğretiyor. Hangisi o bilin bakalım. Efendim? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bunu öğretiyor. Ve minhum men yekulu ve minen nas men yekulu Rabbena atina. Bakın diyor. Bazı insanlar var.
Rabbena atina fid dünya ve ma lehu fil ahireti min halak. Ya Rabbi bize sadece dünyada ver. Ahiret önemli değil ahiret. Bunlar diyor ahiretten nasip yok buyuruyor Cenab-ı Hak. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ey Muhammed'im, Habibim de ki benim namazım, ibadetim, hayatım, mematım, ölümüm hep alemlerin Rabbi Allah içindir. Böyle söylüyor. Ve her şeyde hayırlısını isteyeceğiz. <clears throat> Gavurların tek derdi ne dedik? Sadece yemek, içmek, cima etmek ve bol kazanç. Bol kazanç. Başka hiçbir şey onları teskin etmiyor. Ne kadar çok kazanırlarsa o kadar hayatları uzun olacakmış gibi. اَيَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Sanki diyor o kazancı kendisini ebedi kılacak. Hep böyle insanoğlunda ne var? İleriye yönelik şunu da biriktireyim, bunu da alayım, şunu da alayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashab-ı kiramla sohbet ederken bir ara bir dal parçasını yerden alıyor, yere bir takım şekiller çiziyor. <clears throat> Ve dal parçasını ileri atıyor. Bu diyor şekiller insanın bir daire içerisinde şekiller çiziyor. Bir daire içerisinde şekiller çiziyor. Çizgiler çekiyor. Bu çizgiler diyor insanın ecelidir. O attığın dal parçası da emelidir. İnsan hep onun peşinde koşar diyor. Ecel daha yakın. Anladınız mı olayı? Bakın dal parçası, dal parçasıyla çiziyor şekilleri. Bunlar hep ecel. Bir takım böyle farklı farklı çizgiler. Devamlı aslında biz o ecellerle burun buruna geliyoruz. Farkında olmadan. Ama ana duası gelip yetişiyor, onu kurtarıyor. Baba duası geliyor, hayır dua. Bak. Eskiler ne yaparlarmış? En çok hangi eseri bırakmışlar? Söyleyin bakalım. Efendim? Çeşme. Değil mi? Oradan birisi içtiği zaman hay Allah razı olsun şunu yapandan. Allah bela vermesin, Allah kaza bela vermesin diye böyle yüzlerce dua alırlar. Bak, akıllı olmak lazım. İyilik işte, iyilik insanın ömrünü uzatır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadaka diyor ömrü uzatır. Sadaka acayip şey, sadaka acayip şey, sadaka acayip şey diye 3 defa söylüyor.
İyilik yapın, hem ömrünüz uzun olsun, tamam mı? Hem Allah'ın rızasını kazanın. Cenab-ı Hak iyiler için ne diyor? İnnel ebrâra lefî naîm. İyiler naim cennetlerindedir. Rabbim naim cennetlerinde olabilmeyi nasip eylesin. Firdevs cennetlerine varis olabilmeyi nasip eylesin. Çoluk çocuğumuzla, aba ecdadımızla birlikte inşallah. Rabbim rızasından bir dakika ayırmasın. Bir saniye ayırmasın. Bakın <clears throat> dünyadaki Müslümanların imanı en kuvvetli olan kimdir biliyor musunuz? İmanı en kuvvetli olan. Sana dünyanın tamamını vereceğiz. Bir saniyeliğine imandan çık denildiğinde vallahi olmaz diyen işte imanı en kuvvetli olan budur. Ve kâle lil insâni kfur. Şeytan gelir, küfret. Allah'ı inkar et. Felemmâ kefere kâle inni berî'un mink. İmanı inkar ettiği zaman bu sefer şeytan da ondan ayrılıyor. Ne diyor? Kâle inni berî'un mink. Ben senden Allah'a sığınırım, ben senden uzağım diyor. İnni ehâfullah rabbel âlemin. Ben alemlerin Rabbi Allah'tan korkarım diyor. Şeytan böyledir. Bir saniye bile imanı inkarla, küfürle değişmeyen dünyadaki en sağlam imana sahip Müslümandır. Rabbim böyle olabilmeyi nasip eylesin. Rabbim inşallah geleceğimizi <clears throat> başta memleketimiz olmak üzere bütün bilad-ı İslam, bak bilad-ı İslam eksik tutmayın. Bütün Müslümanları hep bak beş vakit bunu dua edelim. Rabbim memleketimiz başta olmak üzere bütün bilad-ı İslam, bütün Müslümanları yaklaşan kıyamet fitnelerinden muhafaza buyursun. Peygamber Efendimizin duasında buyurduğu gibi Deccal'ın şerrinden muhafaza buyursun. Rabbim rızasından bir dakika ayırmasın. İnşallah hac kayıtları başlayacak yakında. Gelecek haftadan itibaren başvuru yapabilirsiniz. Müftülüklerden bunu sorup öğrenin. Tafsilatlı bir şekilde onlar size ayrıntıyı açıklarlar. Hacca gidecek kardeşlerimize de Rabbim eğer bu camimizden gidecek varsa onlardan da dua isteriz. Oradaki dualar reddolunmaz. Hacdaki yapılan dualar reddolunmaz. Evliyaullah ne diyor? Kabe'yi ilk gördüğün anda yapılan dua asla reddolunmaz. Rabbim tekrar tekrar hac edebilmeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin şefaatine mazhar eylesin.
Rabbimizin rızasını inşallah her daim tahsil edebilmeyi nasip eylesin. Rızasının hilafına bir saniye bile günaha falan düşürmesin inşallah. Neslimizi muhafaza buyursun. Bütün malımızı, mülkümüzü helalden kazanabilmeyi nasip eylesin. Haramlardan beri eylesin inşallah. Rabbim cennette cemalullah'ı müşahede ile medhuşu hayran eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.